Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli dostlar, Mişkâtü'l-Mesâbîh adlı eserimizin yirmi dördüncü hadisi şerifiyle birlikteyiz. Kâlel müellif rahimehullah ve an Muazin radıyallahu anh. Hadisi şerifimizin Muaz bin Cebel radıyallahu anh'tan nakledildiğini müellifimiz bize haber veriyorlar. Mirkatül Mefatih adlı adlı Mişkat e, şerhinde Aliül Kari Hazretleri Muaz bin Cebel radıyallahu anh'ın Eba Abdullah el-Ensari el-Hazreci e, künyesiyle tanındığını e, bize bildirmişler. Muaz bin Cebel radıyallahu anh'ın Akabe'de biat eden yetmiş kişiden birisi olduğu, Bedir Savaşı başta olmak üzere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile bütün savaşlara katıldığını ve Hicri otuz sekizde vefat ettiği bilgisini paylaşmışlar. Muaz bin Cebel radıyallahu anh sahabe-i kiram içerisinde hem yaşının genç olması hem de Yemen'e vali olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından görevlendirilmesiyle şöhret bulmuş, adil, ilim ehli, ihlas ve samimiyet timsali bir sahabe Efendimiz, Rabbimiz kendisine rahmet eylesin, bizleri şefaatlerine nail eylesin. Gal, o şöyle buyurmuştur. Küntü ridfe Resulillahi sallallahu teala aleyhi ve selleme ala himarin. Merkep üzerinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin terkisinde, yani arka kısmında bulunuyordum. Küntü'nün cümleye katmış olduğu böyle bir anlam var malum olduğu üzere. Böyle bir hali tasvir etmişler. Aliül Kari Hazretleri Mirkatül Mefatih'te şurada merkebin üzerindeki e, halini Muaz bin Cebel radıyallahu anh'ın tasvir etmesini, Muaz bin Cebel radıyallahu anh'ın e, olayla ilgili bütün detayları hatırladığına bir işaret olarak zikretmişler. E, devamında da leyse beyni ve beynehu illa muhiratir rahli. E, Muaz bin Cebel radıyallahu anh, Allah Resulü aleyhisselam ile benim aramda, e, bu rahil kelimesi bizdeki semere karşılık gelen bir e, kelime. Semerin son kısmı, arka kısmı hariç aramızda herhangi bir şey, bir engel bulunmuyordu diyor, buyuruyor. Fekale, Allah Resulü Aleyhisselam böyle bir durumdayken buyurdular ki ya Muaz, ey Muaz radıyallahu anh. Bu şekilde Efendimiz Aleyhisselam'ın genç sahabeye e, seslenmesi onun dikkatini söyleyeceği söze çekmek içindir. Allah Resulü Aleyhisselam'ın sallallahu aleyhi ve sellem bu noktada eğitim ve öğretim metotlarına dair uygulamaları son derece dikkat çekicidir. Ey Muaz, hel tedri ma hakkullahi ala ibadihi. Burada Efendimiz Aleyhisselam'ın soru sorarak yine e, Muaz bin Cebel radıyallahu anh'a konunun önemini kavrattığını, kendisinde bir dikkat uyandırdığını görüyoruz. Efendimiz Aleyhisselam buyurmuşlar ki Allahu Teala'nın kulları üzerindeki hakkı nedir? Bunu bilir misin? Burada yine tedri, idrak, et, e, idrak etmekle, farkında olmakla alakalı Efendimiz Aleyhisselam'ın bir kullanımı söz konusu. Burada mesela alime ile ilgili veya fehime gibi bilmek, efendim anlamak gibi kelimeleri değil de tedri şeklinde idraki, yani yoğun düşünceler sonucunda e, Cenab-ı Hakk'ın varlığı, birliği, güç ve kudreti gibi kulun fark etmesi gereken hasletleri Allahu Teala'nın hakkı olarak zikrediyor ve Allahu Teala'nın kulları üzerindeki hakkı nedir? Bunu bilir misin buyuruyor Allah Resulü Aleyhisselam. وَمَا حَقُّ الْعِبَادِ عَلَى اللّٰهِ. Ve bir de kulların Allahu Teala üzerindeki hakkı nedir? Efendimiz Aleyhisselam'ın sözün e, akışını, e, gidişatındaki inceliğini bu şekilde dile getirmesi de dikkat çekici. Allahu Teala'nın kulları üzerindeki, kulların Allahu Teala üzerindeki hakkı nedir? Tabi burada hakkullah ile hakkul ibad kavramları var. Şarihimiz Aliül Kari Hazretleri e, Hakkullah'ın vacip ve lazım, e, yani mutlaka yerine getirilmesi gereken bir hak olduğunu, hakkul ibadın ise gerekli, olması gereken, yani Allah-u Teala'nın takdiri ve adaleti ile, e, keremi ile birleşerek, lütfu ile birleşerek kuluna e, lütfetmesi, efendim ihsanda bulunması şeklinde anlaşılması gerektiğini ifade etmişler. Kultü. Şimdi sahabe-i kiram Efendimiz Muaz bin Cebel radıyallahu anh, ben de dedim ki Allahu ve Resuluhu a'lemu. Allahu Teala ve onun Resulü aleyhisselam bunu en iyi bilendir. Yani benim fikrim şudur, kanaatimce böyledir. Çünkü dini, e, yüce dinimiz İslam'ı Allah Resulü aleyhisselam'dan e, bizzat öğrenmek, Allah Resulü aleyhisselam'ın çok önem verdiği bir konuya dair bilgisini alabilmek, sahabe-i kiram efendilerimizin bu teslimiyet kokan tabiri caizse e, ve e, Allah Allahu Teala'ya, Resulüne e, dini mübini İslam'ı öğrenme ve anlama noktasında e, onların e, tasarruflarını, e, vermiş oldukları bilgileri kabullenişlerine dair e, bu yaklaşımı son derece önemlidir. Yani bu konuyu en iyi bilen Allahu Teala'dır ve Resulüdür. Ben de öğrenmek isterim. Bu Müslümanın, müminin gerçekten önemli bir tavrı olmalı. Gal Efendimiz Aleyhisselam bunun üzerine buyurdular ki fe inne hakkallahi alel ibadi. Allahu Teala'nın kulları üzerindeki hakkı, yani o kulların mutlaka yerine getirmeleri gereken, lazım olan, mutlaka olması gereken hakkı nedir? En ya'buduhu, sadece ona ibadet etmeleridir. Yani onun varlığını, birliğini kabul edip sadece ona ibadet etmeleridir. Ve la yuşriku bihi şey'en, ve ona hiçbir şeyi ortak koşmamalarıdır. Ve hakkul ibadi alallahi, kulların Allahu Teala üzerindeki hakkı, yani Cenab-ı Hakk'ın onlara lütfedeceği, onlara bağışlayacağı efendim e, nimet nedir? Ella yuazzibe men la yuşriku bihi şey'en. Kendisine şirk koşmayan kimseye azap etmemesidir. Rabbimiz için bir zorunluluk yoktur ama adaleti, lütfu, keremiyle kendisine ortak koşmayanlara azap etmemesi Allahu Teala üzerindeki kulun hakkıdır. Meselenin anlaşılması için Allah Resulü Aleyhisselam böyle bir yol takip etmişler. Fakultu, ben de bunun üzerine dedim ki ya Resulallahi, zaman zaman şurada yani akışa katkı olan F'yi de e, tercümeye yansıtmaya çalışıyorum. Fekultu, bunun üzerine ben de dedim ki ya Resulallahi, burada yine muzaf muzafın ileyh şeklinde harfi nidadan sonra gelen e, kelimenin okunuşuna şahit oluyoruz. Ya Resulallah. Normalde Resulullah'tır bu. Efendim şuradaki nida harfinden dolayı şurayı mansup okuduk, fetha okuduk. Ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü. Efele ubeşşiru bihi ennase. Bu müjdeyi insanlara haber vereyim mi? Bu haberi onlara müjdeleyeyim mi insanlara? Gal, Allah Resulü Aleyhisselam buyurdular ki la tubşirhum, hayır onlara bu müjdeyi verme. Feyettekilu, olur ki onlar bu müjdeye dayanarak bir tembellik, bir gevşeklik gösterirler. Hadis-i şerifimiz muttefakun aleyh bir hadis-i şerifimizdir. Evet, Muaz bin Cebel radıyallahu anh'ın kendisinde emanet olarak bulunan bu müjdeyi vefat ederken son nefeslerinde ümmeti Muhammed aleyhisselama bir müjde olarak verdiğini Allah Resulü Aleyhisselam'ın bir emaneti olarak bu müjdeyi gördüğünü, bunun kendisiyle bir sır olarak gitmesini istemediğini, insanlara son nefesine doğru bu müjdeyi verdiğini müellifimiz e, şerhte ifade ediyorlar. Hadis-i şerifimiz İmam Buhari ve Müslim Hazretlerinin e, ortaklaşa naklettikleri bir hadis-i şerif. Aliül Kari Hazretleri aynı zamanda İmam Ebu Davud, İmam Tirmizi ve İmam Nesai Hazretlerinin sünenlerinde de bu hadis-i şerife yer verildiği bilgisini nakletmişler. Rabbimiz burada dile getirilen hakikatleri layık olduğu şekilde anlayabilmeyi ve bu hakikatlerle hayatımıza yön verebilmeyi hepimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.